Herkese merhabalar. Ben Ares Aslan. AMarkets ile günlük piyasa analizine hoş geldiniz. Bugün hızlıca e, altın U S D, DAX otuz ve B T C U S D taraflarına bakacağız. E, öncesinde tekrardan dün yaptığımız analizimizin sonuçlarına bakalım diyelim. E, önce bir Euro dolar tarafına bakmak istiyorum. Euro dolar tarafında e, gördüğünüz gibi dört saatlik grafikteyiz. E, yükseliş hala devam ediyor. Ve önceki gün e, bahsettiğimiz bir nokta yirmi bir bölgesi test edildi ve e, pozitif ivme kazandı. Yüksek ihtimalle e, zaten salı günkü analizde de bahsettiğimiz gibi bir nokta yirmi beş bölgesine olan şu bölgeye olan yükseliş devam edecek. E, çünkü hem günlükte pozitif görünüyor hem de e, haftalık grafikte gördüğünüz gibi güçlü bir mum kapanışı oldu. E, on dokuz yetmiş bölgesi üstünde, o güçlü direncin üstünde. E, dolayısıyla ivme kazanmasını bekleyebiliriz tekrardan. Yukarı yönlü hareket devam edecektir diyelim. E, sonrasında G B P U S D tarafında e, şurada gördüğünüz gibi gün içerisinde bir e, analiz paylaşmıştık dün Telegram kanallarımızda. E, gördüğünüz gibi burada yükselen bir trend desteği vardı. Bu trend desteği tekrardan test ediliyordu. Size de e, anlatayım bunu hazır videodayken. E, eğer bu trend desteği kırılırsa aşağı tarafa doğru bir short kısa yönlü pozisyon işlemi açmayı düşünüyoruz. E, ilk hedef otuz iki dört yüz, ikinci hedef otuz bir dört yüz. Şurası da altın bölgeye denk geliyor zaten. E, dolayısıyla buradan dönüş ihtimali de yüksek olacaktır. E, stop seviyesinde genelde e, en son zirvenin üstüne koymayı düşünüyoruz. Ancak e, bu destek daha tam olarak kırılmadığı için bunun altına daha güçlü bir negatif ayım mumu kapanmasını bekleriz genelde işleme girmeden önce. Size de aynısını yapmanızı tavsiye ederim. Sonrasında devam edelim. Dün ne yapmıştık? Aynen. A U D U S D ve S and P beş yüze de bakacağım şimdi hızlıca. A U D U S D tarafında e, dün açıklanan verilerden sonra aslında veriler biraz negatif olmasına rağmen fiyat buna pozitif tepki gösterdi ve e, salı günü verdiğimiz yetmiş dört on beş direncini tekrardan test ediyor. E, gördüğünüz gibi bu direnç açılırsa e, üst tarafında bakalım. Şöyle bir haftalık grafiğe de bakalım. Aynen işaretlemiştik orada. Eğer ki yetmiş dört on beş açılırsa üst tarafa yetmiş yedi kırk bölgesine e, açıkçası yol açılacak ama gördüğünüz gibi şurada da bir zirve var. Zirve direnci var yetmiş altı otuz tarafında. E, oraya da bir yönelim bekleyebiliriz öncelikle. Ancak bu e, kırılımın gerçekten güçlü olması lazım. Aynı Euro U S D tarafında gibi güçlü bir haftalık mum kapanması gerekiyor diyebilirim bence öyle bir yükseliş için. S and P beş yüz tarafında ise dün e, zaten tarihi zirve yapmıştı. E, geçtiğimiz e, saatler içerisinde negatif kapattı ama e, zaten bu kadar güçlü bir direnç bölgesinde de birazcık yatay trend seyretmesi normal diye düşünüyorum. Sonrasında başka bir şey kaldı mı? D X Y'ye bakalım tekrardan. E, dün doksan bir e, seviyesine kapatmıştı. Bugün daha da aşağı inerek e, doksan dokuz yüz altmış ikide yeni bir tarihi e, dip yapmış.
E, Valla dolar tarafında özellikle koronavirüsten dolayı işler biraz da kötü gidiyor. E, o yüzden biraz normal diyebilirim e, bu düşüş. Çünkü yeni bir stimulus paketi, yeni bir destek paketi konuşuluyor ama bakalım neler olacak. Şimdi bugünkü analizimize geçelim. Öncelikle dolar U S D. E, bunu biraz daha küçük grafikte analiz etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi e, bir saatlik grafik bu ve burada bir tobo formasyonu oluşuyor. Tobo formasyonu şurada gördüğünüz gibi test etti direnci ve onaylandı. Desteği test etti, on sekiz on üçte onaylandı. E, sonrasında ikinci zirve desteği olan e, on sekiz otuz tarafında e, son sabah saatlerinde üç saattir bu bölgedeydi. Ve e, iki saat öncesinde de burayı da kırdı. Ancak çok da momentum kazanamadı diye düşünüyorum. E, yine de benim yani gün içerisinde veya önümüzdeki e, işte Cuma'ya kadar falan e, on sekiz elli bölgesinde bir test olmasını bekliyorum. E, zaten formasyonun hedefi de orası. Biliyorsunuz ki tobo formasyonunda şu baş ve e, direnç tarafındaki aralığı alıp yukarıya koyarsınız hedef belirlemek adına. Eğer ki bu hedef tam olarak net bir şekilde çalışırsa on sekiz elli tarafına bir yükselme bekleyebiliriz. Ancak e, şuradan da gelen bir düşüş trendi var. E, güçlü bir şekilde, yani aslında bir saatlik grafikte yükselişte olsak da dört saatlik grafikte ben hala e, negatif trend devam edecek diye düşünüyorum. Sonrasında B T C U S D tarafında zaten son günlerde bayağı da bir hareketli geçmişti Bitcoin tarafı. Şöyle bir haftalık grafikten bakarsak zaten gördüğünüz gibi bir önceki zirve olan şuradaki on dokuz üç yüz elli bölgesine, e, geçti ve yeni bir zirve oluşturdu. E, ki bu Bitcoin için bayağı büyük bir şey. E, en son, e, boğadan beri iki bin on yedi iki bin on sekiz boğasından beri bunu bekliyorduk. E, piyasa aslında bayağı bir heyecanlı ama öte yandan bu heyecanda biliyorsunuz ki Bitcoin'de çok, e, hızlı bir, e, volatiliteye ç-, dönüyor bu. Yani stoplar patlıyor. E, bir anda hem stoplar hem hedefler patlıyor. E, alt taraftaki ve üst taraftaki stopların hepsi patlıyor yani. E, Bitcoin'de mesela, e, en ünlü hareketlerinden bir tanesi de bu zaten. Örneğin şu günlük muma bakarsanız fiyat aynı gün içerisinde on yedi bin iki yüzden on yedi bin, e, on sekiz bin dört yüze kadar gidiyor ve kapanışını on yedi bin yedi yüz elli tarafında yapıyor ki açılışı da on yedi bin altı yüz seksendeymiş. Yani aslında elli altmış puan oynamasına rağmen iki taraftan da aşağıdan da üstten de stopları patlatıyor. Dolayısıyla ayılar da zarar görüyor, boğalar da zarar görüyor. Zaten Bitcoin ne kadar kar getiriyor olsa da en riskli tarafı bu volatilitesi. Ee, ancak, e, analiz tarafına bakarsak en son zirve olan, e, on dokuz sekiz yüz elli, e, direncine, şu üst taraftaki direnç ile, e, yükseliş trendinin desteği arasında sıkışmış durumda. E, eğer ki bu destek kırılırsa aşağı yönlü bir kısa pozisyon açabilirsiniz. E, tabii ki de Ee, az önce de O G B P U S D'de gösterdiğimde aynı yükselen üçgen formasyonu zaten bu. Ee, yirmi bin tarafına bir stop koyulabilir. Ee, aşağısında da hedef olarak öncelikle, e, tabii on yedi altı yüz elli, sonrasında da formasyon desteği olan, e, on altı bin bulunmakta. Onun da aşağına inersek zaten on üç bin yedi yüzlere kadar gidiyor. Ee, ancak bunun tekrardan, e, Bitcoin olduğunu hatırlatmak istiyorum. Dolayısıyla buraya koyacağınız stopları birazcık da aralıklı bırakırsanız, e, daha mantıklı olacaktır. Çünkü Bitcoin'i hem yukarı hem aşağı gidip ondan sonra yönünü belli etme, e, alışkanlığına sahip. Sonrasında Bitcoin'den sonra ne dedik? DAX otuz dedik. Hızlıca bir DAX otuza da bakalım. E, DAX tarafında ise gördüğünüz gibi on üç bin dört yüz yirmi altı direncine, bu direnç bölgesine gelmiş durumdayız. Ee, üst tarafta on üç dört yüz yirmi altı, alt tarafta on üç iki yüz elli beş, bu iki, e, aralıkta sıkışmış durumda zaten. Bir haftadır bu ikisinin arasında yatay trend seyrediyor. Ee, eğer ki şu üst direnç kırılırsa bir, e, bir sonraki seviye Şubat iki bin yirmi zirvesi olan on üç bin yedi yüz seksen bölgesi var. Ee, öte yandan, e, ben bu fiyat hareketini biraz daha aşağı yönlü olarak yorum-, yorumluyorum. Çünkü şurada gördüğünüz gibi, e, Shooting Star olsun, e, bir iki tane Shooting Star, bir tane Hanging Man, yani negatif boğalar var aslında, negatif mum çubukları var burada. Ee, yani benim tavsiyem şu on üç iki yüz elli beş kırılmasını bekleyin. Zaten geçtiğimiz bir haftadır da o bölge destek sayılıyordu. on üç iki yüz otuz iki yüz elli beş arası. Buranın altında güçlü bir, e, şöyle dört saatlik mum falan kapandığında, e, aşağı yönlü bir işlem mantıklı olacaktır. E, benim ilk hedefim yüzde otuz sekiz nokta iki Fibonacci seviyesi olan, e, on iki altı yüz elli bölgesi olur. Sonrasında da şu aşağıda, e, büyük grafikte de görüleceği üzere, e, on iki bin üç yüz yirmi trend desteği var. Fiyat o bölgeye kadar düşebilir. Zaten bakın burada da, e, tarihi desteklerle trend desteği kesişiyor. Dolayısıyla burası da mantıklı bir ikinci hedef olabilir diye düşünüyorum. E, stop seviyesi ise tabii ki de şu son zirvenin üstüne koyulmalı. Hatta biraz da aralık bırakılabilir. Bunun dışında, e, teknik tarafında bu kadar. Ee, ekonomik takvimimize geçelim. Bugün saat onda, e, Türkiye'de TÜFE açıklanacak yıllık ve aylık olarak. Sonrasında Almanya'dan bir P M I verisi gelecek aylık. Sonrasında, e, aynı şekilde Euro'dan bir hi-, e, hizmet P M I gelecek. E, sonrasında Markit Bileşik Satın Alma Müdürleri Endeksi gelecek. E, bunlar biraz daha orta seviye, e, indi-, şeyler, e, ekonomik indikatörler olacak. G B P tarafındaysa, e, Bileşik P M I bu önemli bir veri. E, saat on iki otuz, bunu takviminize yazın derim. Tahmin kırk yedi nokta dört. E, bundan yüksek gelecek bir veri G B P paritelerini güçlendirecektir. Sonrasında tekrardan on iki otuzda, e, hizmet satın alma müdürleri endeksi açıklanacak G B P için tekrardan on iki otuzda. E, bu da önemli bir veri olacak. G B P üzerine işleme giriyorsanız, e, on iki buçuğu not edin. E, yani birazcık verinin açıklanmasını bekleseniz iyi olur. Hatta veriler açıklanmadan önce volatilite kazanır ama işleme girmenizi tavsiye etmiyorum öncesinde.
Sonrasında bir perakende satışlar verisi gelecek Euro tarafında. Ee, sonra tekrardan önemli bir olay, saat dört buçukta işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Ee, ki ben bu verinin biraz da e, artışını bekliyorum. Çünkü son zamanlarda koronadan dolayı Amerika pek iyi durumda değil. Ee, ancak bakalım, e, saat on altı otuzu tekrardan takvimlerimize yazalım. A B D çiftlerinde, U S D çiftlerinde e, işlem yapıyorsanız bu saatleri bekleyin. E, veri açıklandıktan sonra işleme gidin. E, sonrasında bir hiz-, e, tekrardan, e, hizmet P M I gelecek. E, A B D için Kasım ayında, sonrasında da bileşik P M I gelecek. E, en son saat altıda tekrardan A B D tarafında, e, imalat dışı satın alma müdürleri endeksi var. E, bu P M I açıklanacak. E, o da tahmin elli altı. Bunun üstünde bir veri pozitif etkileyecekken altında bir veri negatif etkileyecektir. Bu da önemli. Bunu da takvimlerimize yazalım saat altıda. Sonrasında Tedarik Yönetim Enstitüsü imalat dışı istihdamı gelecek. Bu çok etkileyeceğini zannetmiyorum. Ee, bugünlük bizden bu kadar. Ee, bizi burada, e, gördüğümüz Telegram kanallarımızdan, İnstagram ve Facebook kanallarımızdan takip edebilirsiniz. Ee, eğer video üzerine bir yorumunuz, bir tavsiyeniz varsa, e, yorumlara çekinmeden belirtin lütfen. Ee, sonuçta Zafer Bey'den ben de daha yeni aldım kanalı. Bakalım yavaş yavaş ben de alışmaya çalışıyorum. Ee, önümüzdeki videolarda ne tarz analizler beklersiniz? Teknik tarafa mı, temel tarafa mı daha çok odaklanalım? Haberleri mi fiyatlarla bağlamak istiyorsunuz yoksa daha çok teknik işlem fırsatları mı, e, istersiniz? Taleplerinizi bize bildir-, bildirebilirseniz ona göre içerik üreteceğiz biz de. Bakalım. Bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kazançlı günler dileriz.